2023-2024 eğitim ve öğretim yılının açılmasıyla birlikte okul çevrelerindeki denetimler de artırıldı. Öğrencilerin ve öğretmenlerin güvenliğini sağlamak adına yapılan denetimler takdir görüyor. Rize İl Emniyet Müdürlüğü, Çocuk Şube Müdürlüğü, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü, Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ve Asayiş Şube Müdürlüğü ekiplerince Engindere Mahallesi ve Müftü Mahallesi okullar bölgesinde şok uygulamalar yapıldı. Ekipler gördükleri en küçük ayrıntıyı bile inceledi. Yapılan bu uygulama vatandaşlar tarafından beğenildi. Devamının olması gerektiğini söylediler.
Yani bunların başına 24 saat okul süresinde durulması lazım ki başarı kılınsın yani. Başka türlü bilemiyorum yani. Böyle bir defa gelip gitmeyle beraber olmuyor.
Asayiş ve denetimlerden bak memnunuz biz. Ya bir şey çocuğa bir şey diyorsun, o da sana da bağırıyor. Yani bu eğitim yani okul veremez. Okuldan bir işi yok. Bu evden ana babadan bir şey alacak yani emniyet bunun kafasına ne kadar vursa ne olacak?
Çok iyi buluyorum. Çok devam etmesini hatta istiyorum. Niye biliyor musunuz? Epey zamandır bu iş devam ediyor ve halkın içinde huzur ve refah geldiğini görüyoruz.
Vallahi bence denetimlerin daha sık olması gerekiyor. Daha fazla olması gerekiyor. Ne kadar fazla denetim olursa o kadar az suç olur. Yani tabii ki birkaç senedir çevik kuvvet geliyor okul çıkışında, girişinde, şeyinde. Yani bayağı azaldı olaylar. Fakat bence daha fazla olması lazım.
Benim de oğlum 2 senedir buraya geliyor, uslu, efendidir. Ama isterik bu okul çıkışına, ovleye eve geliyor yemeğini yiyi. Yani isterik polis olsun, denetim olsun. Yani isterik onu.
Şu anda asayişlerden memnunuz. Şu anda bizim bu okullardan sorumlu bir polis memuru arkadaşımız vardır. Dört dörtlük görev yapıyor. Talebeyi kolluyor. Burada yabancı gördüğü zaman müdahale ediyor. Şu andaki düzenden memnunuz.
Huzur ve güven ortamının devamına yönelik uygulamalar belirli aralıklarla yapılmaya devam edilecek.